Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> S H'a bir kampanya var. Onu istiyorsanız arayarak öğrenebilirsiniz. Hem de gelmişken bir test sürüşünü tekrar yapayım dedim. Daha öncesinde ben S H yüz yirmi beşte test sürüşü yapmıştım ama o gün, e, hem ortamın yoğunluğundan hem de etrafın ses yoğunluğundan diyeyim arkadaşlar. E, ses çok kötü çıkmıştı. Bugün yine S H ile birlikteyiz. P C X'im var biliyorsunuz. Bakayım hani hantal mı diye çok merak ediyordum aslında. Ama yok yani o kadar bir hantal bir motosiklet değil. Benim en büyük şeyim oydu. Mesela ne kadar hantal ne kadar değil. Yani ben alırsam kurye de kullanmak istiyorum. <clears throat> İşin aslı biraz da ondan çok merak ediyordum. Hem de şunu da merak ediyorum. Hatta, e, şu arabaların da arasından geçebilirsek. Şimdi ön tekeri büyük. Şu dikiz, e, gidonun dikiz aynasından ne oranda geçip ne oranda geçmediğini de çok merak ediyordum arkadaşlar. Şu arabada yol vermişken girelim. Ama hani çekiş olarak bana kalırsa kötü bir motor değil yani, iyi de atılıyor ya. P C X gibi atılıyor. P C X'ten bir tık beygiri yüksek ama jantlar oranından kaynaklı biraz, e, çekişi bir tık daha düşük olduğunu söylüyorlardı. Ama inanın hissedilir mi? Bence hissedilir hiçbir şeysi yok yani, iyi çekiyor gibi geldi bana ilk kullanımımda. Ya ilk kullanımım değil aslında, ikinci ya da üçüncü kullanımım bu motosikleti. Genel itibariyle çok denemiştim. Şimdi yeni süreçte P C X'in fiyatlarının yükselmesiyle belki bir ihtimal kullanıcı kitlesinin değişme ihtimali var. Çünkü kötü bir motosiklet değil. Diğer kullanıcıları da bunu tercih etme durumu olabilir arkadaşlar. Şu araba ne yapıyor? Şuradan biz aradan atlamaya çalışalım. Yani şey değil mesela, bura, bura basıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Biz de gidebilirsek her yerden korna basılıyor. Sinirli stresli ortamda motosiklet kullanmayı pek sevmesem de. Çünkü ortam sinirliyken, gerginken ne yaptıklarını bazen insanlar bilmiyor. Biz şöyle geçelim aradan. Şöyle bir çekeyim. Yani çekişi iyi arkadaşlar. Neredeyse motosikletin önümüze atlamasından bir bindirim yapacaktık. <laughs> Neyse olsun. Ben çekişini beğendim işin aslı. Konforsuz diyorlar. Ben bunu uzun uzun kullanamadım. Her seferinde diyorum ki bana biraz daha uzun verin. Test edelim. Biz bu motosikleti almak istiyoruz zamanından beri. Şimdi büyük çaplı jant çapı olduğunda şu yoldaki mesela ufak tefek çukurları motosiklet hissetmiyor. Yani bizde de var, kayınço var biliyorsunuz. Onda da hissetmiyoruz. Mesela şöyle geçeyim. Yani bir nebze hissetmiyor. Şöyle küçük çukurları bu kadar hissediyorsunuz yani. Bu yüzden almak istiyorduk. Bir de bunun ön arka A B S, ben kesinlikle A B S takıntısı olan bir insanım. O yüzden bir almak istiyorum, denemek istiyorum. Size de dış çekimini göstereyim. Normalde dış çekimini her yerde görmüşsünüzdür. Bir de ben çekeyim böyle ufak ince detaylarını. Bir de koltuğun altını göstereyim. Şarj cihazı eğer ki bizim için önemli. Koltuğun altına koymuşlardı şarj yerini. Şöyle size bir şey göstermek isteyeceğim. Bakalım uygun mu değil mi diye. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Koltuğun altını açalım. Buradan şarj adaptörü yeri burası. Benim de kendi şarj cihazım yanımda. Bir onu size, eğer ki yani biz şarj yeri gerçekten taktırmak zorunda mıyız değil miyiz? Pardon. Şuradan şarj cihazımın kablosunu çıkartayım. Şöyle arkadaşlar standart bir şarj kablomuz var. Bunu buradan taksak, şöyle koltuğun altından geçirsek yetişir mi? Bizim işimizi görür mü diye bunu merak ediyordum aslında. Bu da U S B'liymiş ya. Neyse fark etmez. Şöyle olsa arkadaşlar, şöyle bıraksak. Yani görebildiğiniz üzere arkadan geliyor. Bir tık uzun kabloyla olsa da olmasa da bu sıkıntınızı eğer ki gidona telefon tutucu bağlayacaksanız gördüğünüz üzere standart bir şarj kablosuyla koltuğun altından yetişiyor. Eğer bunu da merak edenler varsa, benim de merak ettiğim konulardan biri buydu. Bunu da göstermiş olayım size. Motosikletin sele altı fazlasıyla yeter bir derecede zaten. Biraz dıştan baktığınızda teker jantı çapından kaynaklı biraz daha büyük duruyor. Ön taraf da öyle. Ama mo- <clears throat> motosikletin yolda gidişine herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafını da alalım. Hem de şöyle alayım. Bize bu kadar hak tanıyorlar. Biz de yapabildiklerimiz kadar bir şeyler yapmaya, göstermeye çalışıyoruz. Uzun bir kullanıcı, e, motosiklet kullanıcısı olduğum için merak edilenleri az çok anlıyorum. O yüzden de size merak ettiğiniz şeyler üstüne duruyorum arkadaşlar. Bunun benzin deposunun bu tarafta olması bizim her zaman büyük avantajımıza. Çünkü benzin almak, e, çanta, arkada çantanız varsa, arkadaysa benzin girişi çok büyük sıkıntı. P C X'in de bir numara tutulma sebeplerinden biri budur. Hem yakıt deposunun fazla olması hem de yakıt alabilme yerinizin rahat bir yerde olması. Çünkü her seferinde çanta kaldır indir, çanta kaldır indir ve anahtarsız girişin olmasından kaynaklı P C X'in tutulma sebebi biraz da oydu aslında işin aslı. Çünkü niye? Bir rahatlık abi, sen günde yetmiş paket atıyorsun. Örnek veriyorum. Her seferinde anahtarı sok çıkar sok çıkar sok çıkar. Yani sıkıntı arkadaşlar. O yüzden P C X anahtarsız girişiyle ilk başta gözde olmuştu. Sonrasında da yakıt deposu sürekli yakıt almak yerine yakıtı yani bir günde, iki günde, üç günde alabilmek çok daha güzel bir duygu oluyordu arkadaşlar. Bence de öyleydi. Ben de hani kısa süreçte yakıt almaktan sıkılan bir insanım. Al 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 abi, uğraşıyorsunuz yani. Bunu da istemiyorduk. Şimdi yapıştıralım. Ne kadar gözüküyor? Tamam. Tapa gazlayayım arkadaşlar.
Frenleri güzel tutuyor ya. Ben o kadar e, durasıya fren yapmadım ama yeterli bir frenleri var. Bakayım. Hatta şurada yapayım. Arka A B S de işini görüyor. Arka A B S öyle hızlı devreye girmedi şu an. İyi yani. Bence yeteri kadar sizi stabil bir şekilde durdurur arkadaşlar. Ben e, niyetim var. Kampanyasını da siz arayıp öğrenirseniz ben söylemeyeyim. Siz öğrenmeniz daha doğru olur. Çekişini ben beğeniyorum. Motor e, kondisyon olarak da yani sağ solda çekme vesaire bunun tarzında bir şeyleri yok. Şimdi buradan dönünce ellerimi bir tık bırakıp size onu da göstermiş olurum. Yani bize kuryelere yetecek kadar bir motor. Şu anki yeni güncellemeyle fiyatlarla mantıklı motosikletler arasına gireceğini düşünüyorum. Yerden yüksek mi? Yüksek ama motor tutamama gibi bir ihtimalimiz yok. Hafif motosiklet biliyorsunuz zaten, bunu da değineyim. Arabaların arasından geçerken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çünkü dengeli, yani sağa sola çekim, bizim bazı motosikletler vardır böyle düşük hıza çıktığınızda motosiklet şey yapmaya başlar, sallanmaya başlar. Böyle bir şey yok. Düşük hızdayım, görüyorsunuz. Herhangi bir şeysi yok. Şimdi tekrar yapıştırayım. Bakın arkadaşlar. İyi çekiyor. Yani alınabilir mi? Alınabilir motosikletlerden bence. Bakın bırakıyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Oo. A B S'yi girdi. Yani sizin hayatınızı kurtarabilecek bu motosiklet. Bir de Honda kalitesi zaten, bu tartışılmaz motosikletlerden. Ya ben beğeniyorum işin aslı. Şimdi buna da ufak şöyle bir turcama yapıp en azından şuraya kadar olsa sizin kaskı gelen çoğu rüzgarı keser. Çok da büyük cam tercih etmemelisiniz bunda. Yani düşerseniz cama vurarsanız kendinize bir sıkıntı yaratırsınız. Böyle alt hızlarda sapıtmıyor motosiklet, bakın. Çok alt hızlarda gideyim. Yani büyük jantta aslında insanların çekincesi böyleydi. Düşük hızda motosiklet sağ sol yapar mı? Hani ben kendimi zorlamadan bakın. Motosiklet her türlü şey yapabiliyor. Bir de rampa testi falan yapsaydık çok iyi olurdu. Ama öyle bir ihtimalimiz yok galiba arkadaşlar. Tekrar bir yerde deneme ihtimalimiz olursa. Honda'yı geçtik mi ya? Yok, geçmedik. İleride olması lazım. Geçtik mi lan? Geçmişiz galiba arkadaşlar. Yok, burada bir yerde olması lazımdı ya. Geçmişiz arkadaşlar. Neyse. Bir tur daha atalım bari almışken motoru. İşte öyle arkadaşlar. Herhangi bir ben sıkıntı yaşar, yaşayacağımızı zannetmiyorum. Motosiklet güzel. Yani ekran diğer yeni P C X'te olduğu gibi çok büyük ekrana ben ihtiyaç duymuyorum. Şu dikiz aynası aynı. P C X aşağı yukarı aynı yükseklikte. Ama dikiz aynasından geçmiyor. Onu da söyleyeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle dikiz aynasından geçme ihtimali yok.
Ama çekişi yani P C X'ten de çok farklı değil. Bir tık farkı var. Şu araba ne yapacak ya? Şuradan yapıştıralım geçelim. Yani verdiği fren tepkisi güzel arkadaşlar. Aralara girişi de güzel. Şimdi emanet de motor. Çok da şey yapmak istemiyorum ama ben sevdim. Siz de seversiniz diye düşünüyorum. Yani eski kitlesi eskiden belki sevilmemiş olabilir. Bunun da sebepleri tartışılır, konuşulur tabii ki de. Ama sevilmeyecek bir motosiklet değil. Belki de şu anki piyasada en çok gündeme gelecek motosikletlerden biri bu S H olacağını düşünüyorum. Çünkü P C X yüz seksen beş milyara gelmiş. Arkada A B S yok. Yine kampana frenle geldi. Yeni kasasında arkada diski var ama ön tarafında evet, düzeltiyorum. Arkasında disk freni var ama A B S'si yok arkadaşlar. Diğerinde de yüz seksen beş bin olanda da evet arkasında kampana var. Yine A B S yok her zamanki gibi. İşte o yüzden yeni piyasada S H tekrardan gündeme gelecektir. Kullanış olarak rahat. Üstüne zaten Michelin City Grip'leriyle geliyor. Güzel bir lastik var. Yolda tutuşu da güzel. Yani konfor olarak tartışılır. Şimdi ben dediğim gibi selesi sert duruyor. Ama kaç kilometreden sonra ağrı yapar. Yani çünkü kısa paket atan kurye arkadaşlarımız sürekli inçik yapacakları için kısa mesafede ilk başta belki onlar için sıkıntı yaratmayabilir. Ama uzun yolculuklu soluklu seferlerde belki bir sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Bakın ticari gördü mü? Gördü galiba. Gerçekten virajı nasıl? Şöyle biraz yapıştırayım diyeceğim de. Yani güzel ya. Hatta güzel yani. P C X mesela bazen böyle viraja giderken eğer kafa vurduğunda bir dalgalanma yapıyor. Bu sert olduğu için bir tık onu yapmıyor gibi geldi bana. Yani bunu da anlatırken övmek için anlatmıyorum tabii. Şunun da şarj yerini şuraya bir yere yapsalardı da bir tane cep koysalardı. Bunları hep söylemişler de ben de söyleyeyim. Şuraya bir yere cep niye yapmıyorsunuz abi? <laughs> Şuraya bir yerde cebi olsun, şarj çıkışı, şarj cihazı çıkışı olsun ya. Böyle de olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani ben kullanılır ya. Bundan paket de atılır ya. Sarar arkadaşlar. Yani böyle ufak tefek çukurlu yerleri göz ardı edebiliyorsunuz. Biraz da yüksekte oturuyorsunuz. Hani mesela P C X'e göre kesinlikle yüksekte oturuyorsunuz. Ama bir tur camı olursa çok daha iyi olur. Bunu da en başından söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ayaklarınız biraz zor değil, bir, bir tık arkası aşağı bassaydı çok daha iyi olurdu ya. Ayaklarımız zor yere basıyormuş gibi geliyor. Ne bileyim. Ama e, sel altında yer açabilmek için de biraz da koltuğu maalesef yükseltmişler arkadaşlar.
Diyeceklerim bu şekilde. Biliyorsunuz beygir güç oranlarını anlatmam gerek yok. P C X'ten bir tık güçlü ama jant çapından kaynaklı biraz daha güçsüzmüş gibi hissediliyor. Şöyle bir asılayım. Yani gidiyor, gitmiyor değil ya. Öyle cansız bir motosiklet değil yani. Bilmiyorum yani P C X'te tabii ki de aralarında bir tık fark var. Ama bu farklar çok mu önemli? Bence çok önemli değil. Çünkü o gazı öyle çevirip de sürekli gittiğinizi pek zannetmiyorum. Hepimiz standart kullanacağız. O yüzden standartlar dahilinde hareket ettiğimizde arada bir fark oluşmaz. Eğer ki çok da performanslı bir sürüş istiyorsanız zaten bu Honda motosiklet olmaz. O zaman da tercihinizi belki başka C C motosikletlerden kullanabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Dikiz aynası görüşü iyi yani. Diğer mesela altta kalan Dio, Activa gruplarının e, dikiz aynasının görüşü bir tık kötüyken bunun görüşü güzel. Manevra kabiliyeti de güzel. Yani böyle motoru çektiğinizde hızlı cevap verebiliyor yani size. Yani P C X'ten bir tık şeysi yüksek gidonu. O da jant lastik çapından kaynaklı artık. Yani şunu söyleyeyim. Gidiş güzel. Yani öyle e, Dio'dan iyi arkadaşlar. Dio gibi değil. P C X'ten bir tık düşük ama P C X'in de e, arkasında kalacak bir motor değil yani. Ondan da gider. Belki bir tık zayıf kalır. Bir tık zaten ya. Hani öyle bir farkındalık yaratmak istiyorsak yani bunun asıl farkını belki rampa yukarı tecrübesinde görürsünüz. Rampa yukarı yaparken belki P C X bir tık daha fazla ileri geçebilir. Düzde hepimiz yani şöyle anlatayım. Tapa gaz çeviren insanlar değiliz ki o farklar ortaya çıksın. P C X'ten çok da farklı bir çalıştığı yok yani. Normal çalışıyor. Diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi birkaç kere kullanmıştım. Ama şu an fark ettim ki yani benim vazgeçmemdeki sebep ya büyük tekerlekli motosiklet böyle çok şey yapıyor hesabındaydım. O mesela düşük hızları geçtiğinizde motosikletin kafası bir dalgalanır. Bunda öyle bir şey hissetmedim yani şahsen. Hani yapar mı? Onu da gösterdim şurada düşük hıza giderken. Ama mesela bakın P C X önümüze gidiyor. Biz de ondan gidiyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Çok da ciddi bir farklar oluşmayacak. Milleti biraz anlatırken tabii ki de gösteriliyor. P C X bir tık daha yavaş oldu. Bunun S H'ın bir tık daha yavaş oldu. Ama şunu söyleyeyim. Yani böyle kayda değer bir şey yok arkadaşlar. O yüzden gönlünüz rahat olabilir bakın. Yapıştırıyorsunuz çekiyor. Yapıştırıyorsunuz çekiyor yani. Bilmem anlatabildim mi? Kendinize dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hmm, şuradaymış. Güzel ya, kullanılır. Ben sevdim arkadaşlar. İyi kaçıyor ya. Hani öyle kötü gibi. Dayı da tam yerinde açtı, bizi görmedi ama olsun.